Bilgin Olsun kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece, yeni yayınladığımız bilgileri kaçırmamış olursunuz. İyi seyirler. Kredi Yurtlar Kurumu, burs, öğrenim, katkı kredisi sonucu nasıl öğrenilir? Burs ve kredi başvurusunda bulunan öğrenciler, yapmış oldukları burs ve kredi başvuru sonuçlarını, her yıl, yazılı ve görsel basın yoluyla, kamuoyuna duyurulan tarihler arasında, e-devlet kapısı üzerinden, öğrenebilmektedirler. E-devlet kapısı üzerinden, Kredi Yurtlar Kurumu, burs, öğrenim, katkı kredisi sonuçlarınızı öğrenebilmek için, e-devlet kapısının, kayıtlı kullanıcısı olmak veya e-imza sahibi olmak gerekmektedir. E-devlet kapısı kullanıcısı olmak için, en yakın P T T merkezlerine gidilerek, e-devlet şifresi almak yeterlidir. E-devlet şifreniz ile birlikte, w w w nokta turkiye nokta gov nokta t r adresine giriş yaptıktan sonra, arama yerine, öğrenim, katkı kredisi ve burs sorgulama yazıp, karşınıza gelen ekrandaki linki tıkladığınızda, açılan sayfadan, size, kredi veya burs çıkmadıysa, Yüksek Öğrenim, Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan aldığınız, öğrenim kredisi, katkı kredisi veya bursunuz yoksa, öğrenim kredisi, katkı kredisi veya bursunuz bulunmamaktadır uyarısı çıkacaktır. Kredi veya burs çıktığında ise, açılan sayfadan, Yüksek Öğrenim, Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan aldığınız, öğrenim kredisi, katkı kredisi veya bursunuz varsa, öğrenim, katkı kredisi ve burs listesi tablosu görüntülenir. Öğrenim, katkı kredisi ve burs listesi tablosunun, işlem alanında yer alan, detay bağlantısını tıkladığınızda, kredi veya bursunuza ait, tarafınıza yapılan ödemeler görüntülenmektedir. Bu şekilde, size, burs ya da kredi çıkıp çıkmadığını öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların faydalı olduğunu düşünüyorsanız, videoyu beğenip, kanala abone olup, destek olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak, yeni yayınladığımız bilgilerden faydalanabilirsiniz. Görüşlerinizi belirtmek için, yorumda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.